Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü videomda arkadaşlar internet sitesinin domainini almayı göstereceğim. Domain alan adı demekti. Alanı da almayı göstereceğim. Ve arkadaşlar normalde bu videoyu pazartesi günü çekmem gerekiyordu. Fakat bazı sebeplerden dolayı çekemedim. Ve ayrıca bu videodan sonra da bir program videosu daha çekeceğim arkadaşlar. Her neyse direkt başlayalım. Hosting almayı geçen dersimizde göstermiştim. Hosting ne demekti? İnternet sitemizin barındırıldığı yerde arkadaşlar. Barındırıldığı bir nevi evdi. Buna hosting diyoruz. Biz hostingimizi Hostinger'den almıştık. Hostinger'e giriyoruz arkadaşlar. Üye alanına tıklıyoruz. Siz üye olduğunuz hesabınızla gireceksiniz. Buradan şifremi giriyorum. Şifremi girdikten sonra arkadaşlar şuradaki alan adını tıklıyorum ve çalışmıyor. Çünkü alan adı almamıştık. Alan adını da dot nokta t k'dan alıyoruz arkadaşlar. Nasıl alacağız arkadaşlar? Öncelikle bizim dot nokta t k'ya girdiğimizde almak istediğimiz alan adı, ben şunu alacağım. İstediğiniz ismi buraya yazabilirsiniz. Şu noktayı da silelim. Böyle daha iyi. Hatta nokta T K, bu noktayı arkadaşlar neden geçersiz diyorsun? Durun arkadaşlar, az ben mi çıkayım? Uygunluğunu kontrol et diyor. Evet. Noktayı sildiğimizde arkadaşlar böyle bir şey çıkacak. Nokta T K, nokta M L, nokta G A, nokta C F ve nokta G Q arkadaşlar bedava. Diğerleri arkadaşlar yıllık belli bir ücret ödüyorsunuz. İşte nokta bar, nokta ses, nokta ajans, nokta aktör, nokta N L, nokta biz, nokta org, nokta com arkadaşlar. Evet. Biz bunu hemen ala tıklıyoruz. Buraya tıklıyorsunuz. Sepete. Gidiyoruz. üç ay free diyor. on iki ay yapıyoruz. D N S kullan.
Diyorsunuz. Arkadaşlar kendi D N S'iniz değil. Freenom D N S hizmetini kullan diyorsunuz. Buradan sonra gelişmişten D N S alan editörü. Şu arkadaşlar panelde neler var demiştik. Burada arkadaşlar işte hesabınızla alakalı yükseltmek, hesabınızın şifresini değiştirmek, hesapla alakalı detaylı bilgilere ulaşmak için kullanırsınız. E-postalar size gelmiş işte sistem tarafından ya da başkaları tarafından bu e-postaya yollanmış e-postalar, web postası bulunuyor. E-posta yönlendiricisi, mix kaydı, otomatik cevaplayıcı, sistem servis kontrolü, tüm e-postaları yakala gibi seçenekler var. Bunlardan bahsedeceğim daha sonra tabi. Alt alan adı oluşturmak için alt alan adını geçen dersimde anlatmıştım. Bekleyen alt alan adları diyorum. Bekleyen alan adları. Yani bunun gibi başka bekleyen, başka yerden almış olduğunuz hizmetler varsa onlar. Ek alan adları ve yönlendirmeler. Bize arkadaşlar en önce web sitemizin alan adını oluşturabilmemiz için D N S alan editörüne giriyoruz. Buradan arkadaşlar bunları geçiyoruz. N S name serverları var. Bunlardan arkadaşlar bunları kopyalıyorsunuz. Kontrol C ile kopyaladım. Kontrol V ile yapıştırdım arkadaşlar. Bunu da siliyorum. Buraya da Kontrol V ile yapıştırıyorum ve buradaki N S biri N S ikiye çeviriyorum. Devam et diyorum. Arkadaşlar ya da bu olmadı. Şöyle yapıyorum. Devam et diyorum. Yanlış yere tıklamışız. Evet. Ne diyor? <clears throat> sıfır T L. Evet. Satın almamız için giriş yapmamızı istiyor arkadaşlar. Deneme bin e gmail nokta com'a ben giriyorum. Evet. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Freenom D N S. Telefon numarası girmenize gerek yok. Ana sayfa diyoruz. Buradan yeni hosting diyoruz arkadaşlar. Veri desteği yok. Aylık yirmi üç liraymış. yüzde altmış indirimde şu an tabi. Ben sipariş vere tıklıyorum bunu.
Şimdi sipariş tamamla diyorum. Varsayılan ücretsiz hostinginizi kaldırın diyor arkadaşlar. Bunu da şu şekilde yapacağım. Üye alanı diyorum. Hosting'e tıklıyorum. Arkadaşlar bu bağlama işini geçelim. Çünkü buradaki site hasarlı. Ben başka bedava domain satan herhangi veren bir yer bilmiyorum arkadaşlar. Yani araştırmadım. Sıkıntı çıkartabilir. Bu yüzden ne yapacağım arkadaşlar? Buradan siteyi sil diyeceğim. Diğerden dolayı. Burada arkadaşlar ben kafadan atacağım. Hesabınız sonlandırılsın mı? Ee, bu şekilde yapmış olacağız. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Tavsiye önerir misin? Öneririm diyorsun. Hesabı sil dediğimde arkadaşlar ne diyor? Bu fonksiyon panel veri tabanı hepsini silsin arkadaşlar. Neden silsin? Çünkü arkadaşlar bu nokta T K'da bazen sorun çıkartabiliyor. Bende de sorun oldu geçen e, domain alırken. <clears throat> Ama ben size şimdi bir web sitesi nasıl kurulduğunu göstereceğim. Evet, bu şekilde. Bakalım hala duruyor mu? Hala duruyor arkadaşlar. Bu sil dememe rağmen <clears throat> bu formu gönderilerek hesabınızı sonlandırmak istiyor musunuz? Falan filan. Bunu da evet yapın arkadaşlar. <clears throat> Bundan dolayı silmedi galiba. Sonunda sildi. Hesabı da arkadaşlar silmiş olduk. Şimdi yeni bir domain alalım. <clears throat> Evet. Şimdi tamamla diyoruz. Kullanım koşullarını kabul ediyorum. <clears throat> Siparişi tamamlaya tıklıyorum. Ve <clears throat> alan adımız oluşturuldu. Alan adı değil arkadaşlar. Ücretsiz alan adına tıklıyoruz. Buradan kendi alt alan adlarından hol nokta s'i seçerek buraya arkadaşlar pro deneme bin Olarak giriyorsunuz. Sunucu bölgesi Avrupa'da, bedava ücretsiz hosting olduğu için kuru tıklıyoruz. Evet. Şu an bir bakalım. Aktif diyor. Girelim. Yönet. Buradan tıklayalım. Hesabımızın oluşturulduğunu bize gösteriyor. Arkadaşlar neden domaini gösteremediğim için size özür diliyorum. Neden gösteremedim? Çünkü arkadaşlar dot nokta T K'da geçen bir, bir, birkaç sene önce, bir iki sene evvel, bundan yaklaşık yani, burada sorunsuz bir kayıt yapmanız için sizin bazı kendi D N S'inizde değişiklikler yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa orada please wait yazıyor, bekletiyor bir sürü. Sıkıntı yani. Onun için de arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Buradan yeni bir tane alanda alıyoruz. Eğer çok arkadaşlar alan adını yani vermiş olduğum size hostingi beğenip de şey yaparsanız arkadaşlar <clears throat> parayla bir iki iki buçuk liraya yıllık alanınızı satın alabilirsiniz. Ya da aylık zaten yirmi beş liranın içinde hepsi sınırsız alan adı, sınırsız disk alanı falan filan, ücretsiz alan adı veriyor. S S L T S L veriyor. Güvenlik. Aylık yirmi beş lira hepsi. Tabi indirimdeyken, indirimde değilken otuz beş kırk lira bir fiyatı var. Burada arkadaşlar şu anda biz <clears throat> internet sitemizi açtık. Ama internet sitemizi kurmadık arkadaşlar. Bunu nasıl kuracağız? Bunu arkadaşlar kurabilmemiz için, yani bizim internet sitemizin veri tabanına yüklediğimiz yere erişebilmemiz için bir tane arkadaşlar programa ihtiyacımız var. İnternet sitemizin içindeki dosyaları görebilmemiz için. Bu programın adına da arkadaşlar F T P programları diyoruz. İnternet F T P yazınca FileZilla çıkıyor. Buradan FileZilla'yı tüm platformlar diyor arkadaşlar. FileZilla Windows diyor. Siz buradan tüm platformlara olanı tıklayıp arkadaşlar indirebilirsiniz. Bende kurulu. İndirin. Next next deyin. Kurulacağı yeri seçin ve kurun. Önünüze arkadaşlar şöyle bir program gelecek. Açayım. Şöyle bir program gelecek. <clears throat> Öncelikle bu program nedir? Bu program arkadaşlar internet sitenizin içindeki dosyaları görmenizi sağlayan, internet sitenizin içine kendi oluşturduğunuz web sayfalarını yüklemenizi sağlayan arkadaşlar bir programdır.
Öncelikle bunu bu şekilde siz yaparsınız. Ondan önce arkadaşlar F T P hesabı oluşturmamız gerekiyor. Şunun ile web sitemizin içindeki dosyaları görebilmemiz için F T P hesabımızın olması gerekiyor. F T P hesabımızı nasıl oluşturuyoruz arkadaşlar? Buradan F T P hesabı diyoruz. Evet. F T P hesabı Pro deneme bin. Şifremizi buradan oluştura tıklarsanız arkadaşlar kendisi özel şifre üretiyor. Özel semboller falan kullanabiliyorsunuz. Biz buradan kendi şifremizle bir tane evet hesap oluşturuyoruz. Lütfen bekleyin diyor. Dizin public H T M L olarak seçildi. <coughs> Şimdi arkadaşlar host'un adı F T P deneme bin nokta hol nokta s F T P nokta pro deneme bin nokta hol nokta s adresini kontrol C ile bu şekilde seçtikten sonra kopyalıyorum. Sunucu kısmına yapıştırıyorum. Kullanıcı adımı arkadaşlar buradan bu şekilde kontrol C ile kopyalıyorum. Seçtikten sonra yine buraya kontrol V ile yapıştırıyorum. Ve arkadaşlar son olarak da sizin az önce şuraya girmiş olduğunuz şifrenizi bir yere de kaydederseniz iyi olur. Yani bir şey olursa burayı silip tekrar oluşturabilirsiniz ama gerek yok. Giriyorsunuz. Buradaki portu da ellemenize gerek yok arkadaşlar. Hızlı bağlan diyorsunuz ve bağlandı. Tamam deyin. Ve arkadaşlar evet. Web sitemizin içindeki dosyaları görür haldeyiz şu anda. Gördüğünüz gibi iki tane dosya var. Default P H P dosyası. Bizim karşımıza ilk tıkladığımızda şu anda bunu biz oluşturduk. Ama şöyle bir şey diyeyim. Arkadaşlar biz buraya tıkladığımızda karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Bunu nasıl sileceğiz? Arkadaşlar bu karşınıza çıkan sayfanın her zaman genellikle arkadaşlar adı default P H P'dir. Bunu buradan siliyoruz. Ve arkadaşlar tekrar tıklıyoruz. Index off, yani sitenizde indeks yok. Siteniz yüklü değil diyor. Peki arkadaşlar siteyi nasıl yükleyeceğiz? Siteyi yüklemenin iki tane yolu var. Bir, arkadaşlar yani bu siteyi iki türlü oluşturabiliyorsunuz. Bir, hazır web site kurucusu.
Bu nasıl arkadaşlar? Sürükle bırak sistemiyle çalışan, buradan şablonları seçip üzerine ben bir tane kurayım da arkadaşlar, bir dakika. Size de bir göstermiş olurum. Mesela şablonumuzu seçiyoruz. Evet. Kahve, işte yemek sitesi falan. Buradan şablonunuzu ayarlarsınız. Bunu da göstereceğim. Hepsi bir seferde olmuyor. Buradan arkadaşlar işte ne yapıyoruz? Yayınla diyoruz. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Bu arada bu programda oturumunuz çok uzun süre açık kaldığında arkadaşlar otomatikmen sizi güvenlik için atıyor arkadaşlar. Belli bir süreniz var. Aynı diğer okul hesaplarınızdaki gibi arkadaşlar. Yayınlandı diyor. Sitemize bakalım. Girmiş mi? Evet arkadaşlar. Böyle bir şey çıkıyor. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Sepete ekle diyor. Shopping cart diyor. Sipariş et diyorsun arkadaşlar ama burada işte sipariş etme bölümü yok. Bu site arkadaşlar güzel değil. Çünkü bunun veri tabanı arkadaşlar yok. Veri tabanı dediğim yani otomatik işte kayıt ol, işte ne bileyim otomatik spam engelleyici gibi şeyleri arkadaşlar genellikle bu Webzira üstünden zor kurarsınız arkadaşlar. Eklentileri falan. Çok güzel bir tercih değil bu. Ben arkadaşlar genellikle WordPress gibi hazır web sitelerini, özel yazılımları tercih ediyorum. WordPress'i arkadaşlar nasıl tercih ediyorum? Şöyle, bunun ikinci yolu ise, birinci yolunu gösterdim. Buradan arkadaşlar hazır web sitesi kurucuyla işte şablonlar ekleyip yazılar yazıp içine düzenleyebilirsiniz. Hepsi Türkçe zaten. İkinci yol ise arkadaşlar buraya Word WordPress diyoruz. WordPress Türkiye'deki arkadaşlar dört nokta sekizi indiriyoruz. yirmi bir saniyede inecek. Bekleyeyim ben. Arkadaşlar ondan sonra bunu F T P bakın. Ne dedim? Sunucu ile bağlantımız şu anda kesildi. Bir daha çift tıklarsam arkadaşlar sunucuma bağlanır. Burada arkadaşlar bunu kurmuş içine.
Evet. Bunu kurmuş. Bunu arkadaşlar şimdi ben sileceğim. Evet, şu an siliyor. Bekliyorum. Evet. Şu anda bu dosya indi. Bu dosyayı indirdikten sonra arkadaşlar şuradan buraya çıkart diyorum. WordPress çıkıyor. Bu WordPress'i arkadaşlar kurmadan önce şu anda gördüğünüz gibi silindi. WordPress kurmadan önce iki tane arkadaşlar hafif işlemimiz var. Bu işlemlerden birisi arkadaşlar bu otomatik beyinlere, yapay zeka için arkadaşlar yapay zekanın kurulacağı yeri oluşturmak. Bu da arkadaşlar buna ne deniyor? MySQL deniyor. MySQL. Bunun da dersleri var. Bunun da dersleri var arkadaşlar. Bunun da derslerini vereceğiz. Kullanıcı veri tabanı K S diyelim. Diğerinde S K yapalım. Buraya da arkadaşlar MySQL veri tabanının şifresini arkadaşlar giriyorum. Oluştur demeyeceğim. Yanlış oldu. Oluştur diyorum. Bir tane veri tabanı arkadaşlar oluşturmuş oluyorum. Ondan sonraki işlemde arkadaşlar yapacağım şey burada bir tane ne yapmak arkadaşlar? Veri tabanı dosyasını oluşturmak. O dosyanın adı da neydi? Şuradan hemen arkadaşlar veri tabanları demişim. F T P'den ana sayfa diyelim. Yönet diyelim. Burada F T P hesapları diyelim. Buradan arkadaşlar public H T M L kopyalıyorum. Klasör oluştur diyorum.
Böyle bir dosya arkadaşlar oluşturuyorum. Sonra oluşturduktan sonra bu dosyayı ne yapıyorum arkadaşlar? Burayı indirip çıkartmış olduğum WordPress dosyasını buradaki public H T M L'in içine atıyorum. Bu aktarma işlemi arkadaşlar uzun sürebilir. O yüzden ben burada videoyu durduracağım. Aktarma işlemi bittiği zaman da devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şu anda tamamlandı arkadaşlar. WordPress'imizin içinde dosyalarımız var. Bunu nasıl yapacağız şimdi? Kontrol paneli diyorum. Buradan internet sitesine tıklıyorum arkadaşlar. Public H T M L'in içine tıklıyorum. WordPress tıklıyorum. Ve başlayalım diyor arkadaşlar. Evet. Burada ne diyor? WordPress'e hoş geldiniz. Kuruluma başlamadan önce veri tabanınız hakkında bazı bilgilere ihtiyacınız var. İhtiyacımız var. Devam etmeden önce aşağıdaki bilgileri bilmeniz gerekmektedir diyor. Veri tabanı ismi, kullanıcı adı, parolası, veri tabanı sunucusu, tablo ön eki, diğerlerinden. Bu bilgiler diyor W P config P H P dosyasını oluşturmak için kullanacağız. Eğer herhangi bir sebepten <clears throat> otomatik dosya oluşturmaya çalış oluşturma çalışmazsa merak etmeyin. Tüm bu işlemleri bir ayar dosyasında veri tabanı bilgilerine girmek için istediğiniz W P config sample P H P dosyasını metin editörüyle açıp bilgileri doldurup W P config P H P olarak kaydedebilirsiniz. Daha fazla yardım lazımsa hallederiz demiş. Bu bilgileri çok yüksek olasılıkla bulundurma firmamız tarafından size sağlam, e, size sağlamışlardır falan filan. Her neyse geçiyorum bunu. Veri tabanının ismi. Öncelikle arkadaşlar buradan F T P giriyorum diyorum. Yanlış yere girdim. Kontrol paneli. Buradan arkadaşlar F T P değil. Nereye giriyorum? Veri tabanını arkadaşlar bulalım. MySQL veri tabanına giriyorum. Buradan kullanıcı veri tabanının adını kontrol C ile kopyalıyorum. kontrol V ile yapıştırıyorum arkadaşlar. MySQL veri tabanı.
Bu veri tabanının ismi. Bu da kullanıcısı arkadaşlar. Bunu da kontrol C ile yapıştırıyorum. kontrol V ile yapıştırıyorum arkadaşlar. Kopyala yapıştır yani. Yapıştırdım. Veri tabanımızın oluşturmuş olduğumuz şifresini giriyoruz. Veri tabanı sunucusu V P, burayı A A yapın arkadaşlar. Gönder deyin. Başarıyla tamamlandı dedi. Kurulum yap diyoruz. Sitemizin başlığı. Hoş geldiniz. E-mail adresimiz prodeneme bin gmail gmail nokta com. Arama motorların bunun bu site endekslemesini engel indekslemesine engel olmaya çalış. Bunu arkadaşlar tıklamayın çünkü bunu tıklarsanız internet siteniz Google'da aratmalarda çıkmaz. Burada arkadaşlar neden buraya arkadaşlar silip kendi parolanızı girin. Niye arkadaşlar bunu giriyoruz? Bu değil. Bir dakika. bir, iki, üç, dört ya da ben kendi arkadaşlar normal şifremi gireceğim. Buraya tıklarsanız şifreniz gözükür. Tıklamazsanız görünmez. Göster arkadaşlar. Bu şekilde bir şifre yazdık. Kullanıcı adı. Kullanıcı adı da arkadaşlar pro deneme bin olacak. Zayıf parola kullanmayı onayla. Parolayı onayladım arkadaşlar. WordPress'i kur diyorum. Evet arkadaşlar, şu an WordPress'im kuruluyor. Buradan arkadaşlar giriş diyorum. Şimdi buraya e-mail adresini girebilirsiniz. Kullanıcı adını girebilirsiniz. Evet. Pro deneme bin diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz idi şifre giriyorum.
İçmediysen sonra. Şu anda girdi. Kaydetmiyorum. Arkadaşlar WordPress'imiz kuruldu. Kurulumu bu şekilde. Bir başka yolsa kurulumunda arkadaşlar buradan aslında bunu hiç yüklemeyi beklememize bile gerek yoktu. Otomatik yükleyiciyi tıklayıp buradan buraya WordPress diyerek direkt dört nokta sekizi otomatikman kurabilirdik. Ama biz kurduk. Gerek kalmadı arkadaşlar. Burada da bu videomda da size subdomain alımını, F T P kullanımını, F T P programını nereden indireceğinizi ve nasıl kuracağınızı, WordPress kurulumunu göstermiş oldum. Diğer derste de arkadaşlar WordPress panelini anlatmayı düşünüyorum. O zamana kadar arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.